Tarih 23 Ocak 2023. Bursa'ya gelen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan miting alanından bir dizi açılış ve temel atma da gerçekleştirdi. O gün, temeli atılanlar arasında Bursaray'ı Uludağ Üniversitesi'nden Görükle'ye ulaştıracak metro hattı da vardı. Gelin görün ki, inşaat başlamadı, temel atma töreni de tatlı bir anı olarak kaldı. Hatta, tören alanı süslemeleri kaldırılınca, temel atılan yerin izi bile kalmadı. 23 Mart günü, Cumhurbaşkanı Görükle metrosunu sorar mı? Başlığı altında, kafalara takılan soruyu gündeme getirdik. Acaba, Cumhurbaşkanı, 28 Mart'ta geldiğinde temelini 14 ay önce attığı metro inşaatını görmek isterse ne olur? Sonrasında, 31 Mart'ta Mustafa Bozbey seçilince Büyükşehir Belediyesi'nde yönetim değişti. Başkan Bozbey'in 10 Temmuz'daki Uludağ Üniversitesi'nden Görükle'ye gidecek Bursaray hattının maalesef hayal olduğunu öğrenmiş bulunuyoruz. Finansman da ayrılmamış, açıklaması herkes için şaşırtıcı oldu. Hattın akıbetini soran Bozbey, 21 Eylül'de şantiyelerde yaptığı inceleme sırasında Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu cevap verdi. Büyükşehir önce projeyi yapsın, sözümüzü tutar bitiririz. Bunun üzerine Büyükşehir de, proje bakanlıkta bekliyor açıklaması yaptı. İşte, böylesine karmaşık bir süreçte, projesi olmayan Görükle metrosu için nasıl temel atıldığını merak ederken karşımıza başka bir şey çıktı. O da Ulaştırma Bakanlığı raporunda yazıyor. Bursa Üniversite Görükle uzatma hattı işinin bakanlığımıza devri 17 Ekim 2023 tarih ve 32342 sayılı resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararı ile uygun görülmüştür. 5,5 kilometre hat uzunluğu ve 3 istasyondan oluşan hattın ihaleye yönelik çalışmaları devam etmektedir. Gerçi, bu raporla, projesi olmadan temeli atılan metrodan, ihale süreci başlamadan temeli atılmış metroya geçtik, ama soru yine geçerli. Gel de çık içinden. Bakandan Bursa'nın küçük bir isteği var. Cumartesi, AK Parti İznik İlçe Kongresi ne katılan Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu konuşmasında şehir hastanesi metrosunun 2025 sonunda biteceğini tekrarladı. Fakat, müteahhidi bitirmeye nasıl ikna edeceği merak konusu. Yanı sıra, Karayolları Bölge Müdürlüğü yaptığı için Bursa'yı bilen bakandan Bursa'nın küçük bir isteği var. Mudanya yolu, NDA trafiği tıkayan geçit köprüsü tarihi olduğu için karayolları sorumluluğunda. Sık gelip ilgilendiği Bursa'dan bir köprüyü esirgemez. Gürsu istasyonuna Gürsu ve Yıldırım'ın ulaşabilmesi için önemli öneri. Konuyu, Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nu geçen hafta ziyaret eden Gürsu Belediye Başkanı Mustafa Işık gündeme getirdi. Gürsu'dan otoyol ve Gürsu İstasyonu adıyla İğdir'de yapılan hızlı tren istasyonuna bağlantı yolu isteğine Bursa'nın yollarında emeği olan Emekli Karayolları Genel Müdürlüğü Köprüler Şube Müdürü İsmail Kabil'den destekleyen öneri geldi.
Diyor ki, İğdir'de istasyonun önüne, otoyol üzerinde köprülü kavşak yapılabilir. Arazi müsait ve yol 10 metre yükseklikte dolgudan geçiyor. Zaten mevcutta da, İğdir için yaptığımız 12 metre genişlikte alt geçit var. Dikkat çektiği şu, Yıldırım İhtisas Kavşağı buraya 15 kilometre. Yıldırım yolcusu şehri yoğun trafikte boydan boya geçip geçitteki istasyona gideceğine trafiğe girmeden otoyoldan 15 kilometre gidip 10 dakikada Gürsu istasyonuna ulaşabilir. Önerisi şu, Gürsu bağlantısı için mevcut yol Hasanköy dışına alınıp iyileştirilirse Gürsu ve Kestel'in istasyona ulaşımına yeter. Deniz Baykal hızlı trenden umudunu kesti. Bursa'da CHP siyasetinin önemli isimlerinden. CHP yönetimlerinde siyaset yaptı, yerel seçimde Nilüfer aday adayıydı. Deniz Baykal, sosyal medya paylaşımında, hızlı tren konusuyla ilgili gelişmeleri takibimize teşekkür ederken, umutsuzluğunu dile getiriyor. Bursa'ya birçok hizmet yapılmadı. Hızlı tren de diğerleri gibi hep geri planda kaldı. 2016'da bitecekti, yıl oldu 2025. Bu tren gelmeyecek, boşuna beklemeyin. Bursa için ortak hareket, DEVA, Gelecek, Saadet, DP işbirliği kararı aldı. Buluşma, Deva Partisi İl Başkanı Tayfun Öztürk ev sahipliğinde, Gelecek Partisi İl Başkanı Fuat Kadıoğlu, Saadet Partisi İl Başkanı Ali Osman Karahan, Demokrat Parti İl Başkanı Çağrı Kaplan'ın katılımıyla gerçekleşti. 4 il başkanının, "Derdimiz de Bursa, kaygımız da Bursa" sloganıyla katıldıkları buluşmada öncelikle, Bursa konularında ortak hareket için işbirliği kararı alındı. İşbirliği için, Bursalıların yaşadıkları şehirde kazanımlarını koruyabilmek hedefiyle, yerel yönetimler ve Bursa İzleme Komisyonu ilk adım oldu. Bursa'mızı sahipsiz bırakmayacağız vurgusuyla, izlenecek konular şöyle sıralandı. Hızlı tren, kentsel dönüşümler, kent imarları, Yenişehir Havaalanı, daraltılan sokaklar, barajlarda su seviyesinin düşmesi nedeniyle yaşanan su kesintileri, huzurevi ve öğrenci yurtlarına yapılan zamlar. Binicilik Federasyonu'nda bir Bursalı. Ankara'da, Gençlik ve Spor Bakanlığı bünyesindeki federasyonlarda seçimler devam ediyor. Binicilik Federasyonu, NDA yapılan seçimi Engin Tuncer kazanırken, listesinde Bursalı iş insanı Selçuk Yedikardeş'in kızı Serra Yedikardeş de milli sporcu olarak yer aldı.